Merhaba, Besie the Dana'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için New Yorkluların simidi olan bagel yapıyoruz. Kendisi İstanbul'un sokak simidi kadar çıtır ve güzel olmasa da kendine has bir çekiciliğe sahip ve çok güzel sandviçlere yapı taşı olabilecek bir yemek. Gerekli olan malzemelerimiz 500 gram un, 1,5 çay kaşığı şeker, 300 ml su, gerekirse 60 ml daha kullanacağız, 1,5 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı maya. Her zamanki gibi açıklamalar kısmında malzemeleri bulabilirsiniz. Öncelikle 120 ml ılık su, şeker ve mayayı karıştırıp 5 dakika bekletiyoruz. Bu sırada un ve tuzu birbiriyle karıştıracağız. Karışımımız bekledikten sonra varsa ayaklı mikserde bu ikisini karıştırıyoruz. Yoksa un karışımının ortasında bir çukur açıp sıvıları çukura boşaltıp elinizle de karıştırabilirsiniz. 90 ml su daha ekliyoruz. Yoğururken duruma göre kalan 90 mililitreyi de ekleyebiliriz veya çok sıvı olursa azar azar un ekleyerek kıvamını düzeltebilirsiniz. Hamur kıvamları tam anlamıyla havadan nem kapabilen ölçüler olduğu için günün saatine, ısısına, bulunduğunuz enlem ve boylama göre bile değişebilir. Oluşan hamurumuzu unlu bir yüzeyde biraz da elimizle yoğuruyoruz. Eğer mikserde yapmadıysanız bir değişikliğe gerek yok. Aynı şekilde devam edeceksiniz. Pürüzsüz bir hal aldığında yağlı bir kapta 1 saat boyunca donat videomuzdaki gibi mayalandırmaya bırakıyoruz. 1 saat sonra iki katına gelmiş olmalı. Eğer gelmediyse mayanızda bir sıkıntı olma ihtimali çok yüksek. En baştan başlamanız gerekebilir. Kabarmış olan hamurumuzu bir yumrukla havasını alıyoruz ve 10 dakika kadar daha bekletiyoruz. Başı ve sonu eşit boyutlarda bir kütük yapıyoruz ve 8 eşit parça olana kadar yarıya bölüyoruz. Bagel şekli vermek için öncelikle hamurlarımızı top yapıyoruz. Top yaptıktan sonra baş parmağınızı bolca unlayın ve topun ortasını baş parmağımızla deliyoruz. Halkayı genişletiyoruz elimizle çevirerek ve bagel şeklimiz oluşmuş oluyor. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra üzerlerine bir havlu ile kapatıp 10 dakika kadar büyümelerini bekliyoruz. Bu 10 dakikada büyük bir tencerede su kaynatıyoruz ve isterseniz 2 yemek kaşığı bal da dökebilirsiniz bu suya. Bagellarınızı maksimum 1-2 dakika kadar iki tarafını da haşlıyoruz. Sudan çıkarttıktan sonra üzerlerine susam, haşhaş, kuru sarımsak veya nasıl bir baharatlandırma isterseniz onu dökün. Döktüğünüz susam veya haşhaş gibi şeyleri biraz bol dökmenizi öneririm çünkü tepsiden çıkarırken susamlar dökülecektir. Fırın ayarımız da 220 derecede 15-20 dakika boyunca. 15. dakikadan sonra kontrol ederek pişirmenizi tavsiye ederim. Çok fazla kıtırlaşma ihtimali var. Fırından çıkarttığınızda dokunursanız çok çıtır olduğunu düşünebilirsiniz ama 15-20 dakika kadar sonra aslında ne kadar yumuşak olduğunu fark edeceksiniz. Servis önerisi olarak da biraz labne ve füme somonla çok lezzetli ve doyurucu bir sandviç yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz hemen sağ alttaki beğeni butonuna basmanız ve paylaşmanız bizi çok mutlu eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.